Yani şu anda elimizde bir teklifle grupları ziyaret etmiyoruz. Bir olumlu niyet ve belli aşamaya gelişmiş bir çalışmanın birikimiyle ziyaret ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Meclisimizde grubu bulunan siyasi partilerimizden anayasa değişiklik teklif hazırlık çalışmalarını değerlendirmek ve görüşlerini almak maksadıyla randevu taleplerinde bulunduk. Ve bu çerçevede de ilk görüşmemizi Milliyetçi Hareket Partisi adına Grup Başkanımız Erkan Akçay ve Grup Başkan Vekilimiz Erkan Akçay ve Genel Başkan Yardımcımız Fethi Yıldız Bey ile gerçekleştirdik. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş ve Genel Başkan Yardımcımız Ali İhsan Yavuz'la beraber değerlendirmeler yaptık. Kamuoyunun da yakından takip ettiği gibi anayasada değişiklik çalışmalarını esasında Cumhur İttifakı ile birlikte biz daha önce çalıştık, değerlendirdik, istişarelerimizi yaptık. Dün de Sayın Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız Bey ve Erkan Akçay Bey ile bir araya geldik. Ayrı değerlendirmeler de yaptık ve belli bir noktaya da bu çalışmalarımızı getirdik. Bugün son gelinen noktayı bir kez daha karşılıklı değerlendirme fırsatı bulduk. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına arkadaşlarımızla, daha sonra HDP'de ve daha sonra da İYİ Parti ile görüşmelerimiz olacaktır. Çıkan sonuçları tekrar değerlendirip gelinen noktayı bilahare kamuoyuyla paylaşacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Efendim, teklif haftaya mı sunulacak acaba?
Bu istişareler sonucunda ortaya çıkacak görüşleri tekrar değerlendireceğiz. Bu çerçevesinde teklifi son halini vereceğiz. Çünkü biz hazır bir teklif götürmüyoruz. Bir fikri değerlendirmek, ne yapıyoruz, ne yapmak istiyoruz. Onların da bu çerçevede ne öneriyorlar, onları dinlemek ve bu aldığımız görüşleri daha sonra bu teklif taslağına nasıl monte ederiz, onun değerlendirmesini ayrıca yapacağız. Teklif ondan sonra netleşmiş olacak. Yani şu anda elimizde bir teklifle grupları ziyaret etmiyoruz. Bir olumlu niyet ve belli aşamaya gelişmiş bir çalışmanın birikimiyle ziyaret ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Meclisimizde grubu bulunan siyasi partilerimizden anayasa değişiklik teklif hazırlık çalışmalarını değerlendirmek ve görüşlerini almak maksadıyla randevu taleplerinde bulunduk.
Ve bu çerçevede de ilk görüşmemizi Milliyetçi Hareket Partisi adına Grup Başkanımız Erkan Akçay ve Grup Başkan Vekilimiz Erkan Akçay ve Genel Başkan Yardımcımız Fethi Yıldız Bey ile gerçekleştirdik. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş ve Genel Başkan Yardımcımız Ali İhsan Yavuz'la beraber değerlendirmeler oldu. Kamuoyunun da yakından takip ettiği gibi anayasada değişiklik çalışmalarını esasında Cumhur İttifakı ile birlikte biz daha önce çalıştık, değerlendirdik, istişarelerimizi yaptık. Dün de Sayın Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız Bey ve Erkan Akçay Bey ile bir araya geldik. Ayrı değerlendirmeler de yaptık ve belli bir noktaya da bu çalışmalarımızı getirdik. Bugün son gelinen noktayı bir kez daha karşılıklı değerlendirme fırsatı bulduk. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına arkadaşlarımızla, daha sonra HDP'de ve daha sonra da İYİ Parti ile görüşmelerimiz olacaktır. Çıkan sonuçları tekrar değerlendirip gelinen noktayı bilahare kamuoyuyla paylaşacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Efendim, teklif haftaya mı sunulacak acaba?
Bu istişareler sonucunda ortaya çıkacak görüşleri tekrar bu görüşler çerçevesinde teklifi son halini vereceğiz. Çünkü biz hazır bir teklif götürmüyoruz. Bir fikri tartıştık. Kendi aramızda istişare ettik ve bu çerçevede olgunlaşan fikri bir değerlendirmek, ne yapıyoruz, ne yapmak istiyoruz. Onların da bu çerçevede görüşlerini almak ve ne öneriyorlar onları dinlemek ve bu aldığımız görüşleri daha sonra bu teklif taslağına nasıl monte ederiz onun değerlendirmesini ayrıca yapacağız. Teklif ondan sonra netleşmiş olacak. Yani şu anda elimizde bir teklifle grupları ziyaret etmiyoruz. Bir olumlu niyet ve belli aşamaya gelişmiş bir çalışmanın birikimiyle ziyaret ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tamam. Selamünaleyküm. Değerli başkanlar. Kolay gelsin. Meclisimizde grubu bulunan siyasi partilerimizden anayasa değişiklik teklif hazırlık çalışmalarını değerlendirmek ve görüşlerini almak maksadıyla randevu talebinde bulunduk. Ve bu çerçevede de ilk görüşmemizi Milliyetçi